Merhaba, Automechanika iki bin yirmi bir fuarına hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Asif Bedalov, işte Gürcistan'dan katılıyoruz.
Hoş geldiniz Asif Bey. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Sunplex ile ilgili deneyimlerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Ee, Sunplex ile ilgili deneyim biz bildiğimiz çok iyi bir kalite, iyi bir pazar. Türkiye'de hem e, dış ülkelerde ona göre tercih ettik.
Teşekkür ederiz. Peki Sunplex'i tercih etme sebepleriniz nelerdir kişisel olarak?
İyi bir hizmet müşteriler için, aynı zamanda iyi bir çeşit olduğuna göre, kalitesi iyi olduğuna göre, e, müşterilerle e, aynı bir müşteri kimi yok, aynı bir dost kimi e, davrandıklarına göre tercih ettik.
Teşekkür ederiz. Son olarak markamızdan beklentileriniz ve bize önerileriniz nelerdir?
Daha fazla çeşit olsa aynı zamanda dış ülkeler için de bizim için çok iyi olar. Hem bize göre hem Sunplex için e, daha iyisi olar, böyle düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız için ve keyifli fuarlar dileriz.